Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün rasyonel sayılarda çok adımlı işlemler konusunu işleyeceğiz. Bu konuyu işlerken iki parça ayıracağım. İlk bölümde işlem önceliği içeren soruları nasıl yapacağımızı öğreneceğiz. İkinci kısımda da merdivenli, basamaklı işlemleri nasıl yapacağını öğreteceğim. Ne bilmen gerekiyor? Öncelikle işlem önceliğini bilmen gerekiyor. Tam sayılarda geçerli olan işlem önceliği burada da var. Neydi işlem önceliğimiz? Bir uçan balon hayal ediyorduk. Uçan balonumuzun bir bayrağı vardı. Bu bayrak bize üslü sayıyı ifade ediyor. Üslü sayılar. Sonra uçan balonumuzun üzerindeki çizgiler bize parantezi hatırlatacaktı. Parantez, çarpma bölme ve toplama çıkarma. Liste şeklinde görürsek üslü sayılar, parantez, çarpma bölme ve toplama çıkarma. Bu tamam. Şimdi burada bilmen gereken başka bir şey var. Burada çarpma ve bölme arasında, toplama ve çıkarma arasında sıra yok. Sadece toplama çıkarma işlemi içeren bir işlem olursa ne yapacağız? Arkadaşlar en önden başlayarak yapıyorsunuz. Bu tamam. Bunu geçiyorum. Öğrendiğinizi sayıyorum. 2. Tam sayılarda 4 işlem çok önemli arkadaşlar. Eğer bilmiyorsanız bu soruları çözebilme ihtimaliniz yok. Tam sayılarla ilgili 4 işlem videolarımızı izleyebilirsiniz ya da kitaplarınızdan çalışabilirsiniz arkadaşlar. Bu konuyu da bilmek zorundayız. Şimdi işlem önceliğini tam sayılarda 4 işlemle bir hatırlatayım size. Örnek üzerinde inceleyelim. Eksi 3 çarpı artı 2 artı eksi 5 yapmış. Burada çarpma ve toplama işlemlerimiz var. Önce çarpma yapılır. Çarpmayı yaparken eksi ile artıyı çarparsam zıt işaretli oldukları için eksi yapar. Eksi 6. Şimdi toplama yapacağız arkadaşlar. Toplama ve çıkarmada kural neydi? Parantez açarak cevaplıyorduk. Parantezimizi açalım. Parantezimi açarsam eksi 6 olur. İkinci kısımda artı ile eksi kafa kafaya gelecek. Artı ile eksi eksi yapar. Eksi 6 eksi 5. Her ikisi aynı takımda bir araya gelirler. 11 kişi olurlar. Eksi 11. Bilmeniz gereken üçüncü şey rasyonel sayılarda 4 işlem arkadaşlar. Rasyonel sayılarda 4 işlem videolarımızda izleyebilirsiniz. Linklerini açıklama kısmına ekledim. Oradan ulaşabilirsiniz. Hızlıca bir hatırlatayım. Toplama çıkarmada payda eşitliyorduk. Çarpma işleminde üstleri birbiriyle altları birbiriyle yani direkt çarpıyorduk. Bölmede de birinciyi aynen yazıyorduk. İkinciyi ters çevirip çarpıyorduk. Bu da tamam. Kısa bir tekrar yaptıktan sonra ilk örneğimizle başlayalım. Parantez 1 bölü 7 artı 1 bölü 5 parantez içinde 4 bölü 5 artı 1 bölü 7 parantez içinde. Bunları da çıkarmış birbirinden. Hepsi toplama çıkarma olduğu için aslında sıralamayı en önden başlayarak yapabilirsiniz. Fakat bizim bir kuralımız vardı. Neydi? Önce parantez içi. Parantez içini yapacağım. 1 bölü 7 artı 1 bölü 5. Paydaları eşitleyeceğim. 7'nin altına 5, 5'in altına 7 yazdım. Aynı şekilde burada da 7 ve 5 olarak yazdık. Payda eşitlemeye başlayalım. 5 kere 1 5, 5 kere 7 35. 7 kere 1 7, 7 kere 5 35. Toplamayı koydum. Paydalar eşit, üstleri topla 12 bölü 35. İkinci kısma geliyorum.
7 kere 4 28, 28 bölü 35. 5 kere 1 5, 5 kere 7 35 yaptık. 5 bölü 35. Üstleri topluyorum. 28 artı 5 33 bölü 35 yapar. Artık birleştirebiliriz. Ne diyordu? Birinci kısımdan ikinci kısma çıkar. 12 bölü 35 eksi 33 bölü 35 yapıyoruz arkadaşlar. Buradan da kolayca çıkararak bulabilirsiniz. 12'den 33 çıkar. Eksi 21 bölü 35 buluyoruz. Başka örnekle devam edelim. 5 bölü 6 eksi 5 bölü 6 bölü 5 bölü 6 artı 5 bölü 6. Hepsi 5 bölü 6. O zaman bu eksi 5 bölü 6 artı 5 bölü 6'yı götürür diyemiyoruz. Neden? Çünkü işlem önceliğine dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. İşlemimizi yaparken öncelikle 5 bölü 6'ları 5 bölü 6. Buradaki bölme işlemini yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Burada çözen arkadaşlar 5 bölü 6'yı 5 bölü 6'ya böl 1 yapar diyebilir. Biz oradan çözmeyelim. Hem kuralı bir daha hatırlatmış olayım size. Uzun uzun çözelim. Birinci 5 bölü 6'yı yazıyorum. Yazdım. Eksiği koydum. Bölme işlemi yapacağız ya. Birinci aynen yazılır. 5 bölü 6'yı aynen yazdım. Çarpma koydum. İkinciyi ters çevirdim. 6 bölü 5 artı 5 bölü 6'yı da yazdık. Şimdi gelelim buradaki çarpma işlemini yapmaya arkadaşlar. İlk olarak öndeki 5 bölü 6 yazıyorum. Onunla işim yok. Yazdım. Buradaki 5'ler birbirini sadeleştirir arkadaşlar. Gitti. 6'lar da birbirini sadeleştirir. Fakat sadeleştirmek istemiyorum. Çünkü sadeleştirince 1 kalacak. Sonra toplama çıkarma yaparken bir daha payda eşitlemem gerekiyor. Onu 6 bölü 6 olarak yazayım. Artı 5 bölü 6. Bakın bütün paydalarımız 6. Artık üstleri toplayabilirim. 5 eksi 6 artı 5 yapıyorum. Buradan da cevabı 4 bölü 6 buluyoruz. Sadeleştirince de 2 bölü 3 cevabı çıkıyor. Cevap B oluyor. Şimdi sıra sizde arkadaşlar. 5 saniye ara vereceğim. Videoyu durdurup cevabı buluyorsunuz. Sonra birlikte çözeceğiz. Evet, süreniz doldu arkadaşlar. Başlayalım çözmeye. İşlemlerimi inceliyorum öncelikle. Bölme, parantez içinde çıkarma ve toplama. Öncelikle parantez içi. Hemen payda işliyorum. 4'ün altına 3, 3'ün altına 4 yazıyorum. Çarpalım. 3 kere 1 3, 3 kere 4 12. Eksi 4 kere 1 4, 4 kere 3 12 yaptı. Çıkarırsam eksi 1 bölü 12 oldu. İşlemimizi yazalım. 1 bölü 2 bölü, artık bu eksi 1 bölü 12'yi getireceğim parantez içindeki işlemin yerine. Eksi 1 bölü 12 artı 1 bölü 6'yı da yazdık. Parantez içi bitti. Şimdi bölmemizi yapalım. Birinci aynen yazılır. İkinci ters çevrilir. 12 bölü eksi 1. Arkadaşlar burada bir şey hatırlatmak istiyorum. Bu öndeki eksi var ya, yukarıda olması, aşağıda olması ya da ortada, tam ikisinin ortasında olması bir şey fark ettirmiyor. Her ikisi de aynı anlama geliyor. Çarparsam 12 bölü eksi 2. Bunu ne yapmıyoruz? Hemen bölüp eksi 6 demeyin arkadaşlar. Çünkü işlem yapacağız. Bir daha payda işlemekle uğraşmayalım. Kalsın şimdilik. Bölme işlemi sonucunu yukarı alıyorum. 12 bölü eksi 2. Eksiyi üste aldım çünkü paydamız negatif olursa eşitlemekte zorlanırız. Artı 1 bölü 6 diye yazdım. Şimdi payda eşitleyeceğim. 2'yi 3 ile çarparsam 6 yapar. 3 kere eksi 12 eksi 36 bölü 6 artı 1 bölü 6 yapar arkadaşlar.
Buradan da paydalarımız eşit, üstleri toplarız. Eksi 36 artı 1, eksi 35 bölü 6 cevabını bulduk. Şimdi de birkaç pratikten bahsedeyim arkadaşlar. Bu işlem önceliği sorularında çok geçer. Bir doğal sayıyla bir rasyonel sayıyı nasıl toplayacağız? Bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Burada gördüğünüz ilk iki ifade arkadaşlar tam sayılı kesirdir. Çünkü doğal sayı ile rasyonel sayı arasında işlem yok arkadaşlar. Eğer işlem yoksa bunlar tam sayıdır. Bunu bileşiğe çevirme yöntemiyle çevireceğiz. 4 ile 2'yi çarpıp 3 ekliyorduk. 4 kere 2 8 artı 3 yapıyorduk. O da 11 bölü 4. Burada da 4 kere 2 8. Bakın buradaki eksiyle çarpmıyorsunuz. Dikkat edin. 4 kere 2 8. 8 artı 3 11. Eksiği sonradan öne koyuyorsunuz. Bu tam sayılı kesirlerde. Eğer buradaki gibi doğal sayı ile rasyonel sayı arasında işlem olursa bunlar tam sayılı kesir değildir. Burada aradaki işleme göre hareket edeceğiz. 4 ile 2'yi çarp 8, 8 artı 3, 8 artı 3 yaptım 11 bölü 4. Aynı şekilde 4 kere 2 8, 8 eksi 3 yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu da 5 bölü 4 çıkıyor. Peki sayımız eksi olursa çarpma işleminde dikkat edeceksiniz. 4 ile eksi 2'yi çarpıyorum. Eksi 8. Eksi 8 eksi 3 yapıyoruz arkadaşlar. Bakın 4 ile eksi 2'yi çarptım. Eksi 8. Eksi 8 eksi 3. Eksi 8 eksi 3 de eksi 11 bölü 4 yapar. Aynı şekilde 4 kere eksi 2 eksi 8 bu sefer artı 3 koydum. Eksi 8 artı 3 eksi 5 bölü 4 yaptı. Doğal sayı arkada olursa hiçbir şey değişmiyor. Yine çarpıyorum. 4 kere 2 8. Ama bu sefer 3 önde olduğu için 3 eksi 8 yapıyoruz arkadaşlar. 3 eksi 8 eksi 5 bölü 4 yaptı. Kural değişmiyor. 4 kere 2 8. 3 önde 3 artı 8. 3 artı 8 bölü 4 arkadaşlar. Bu da 11 bölü 4 cevabını verdi. Size 4 adet sorayım arkadaşlar. Buyurun 5 saniye ara vereceğiz yine. Evet arkadaşlar çözmeye başlayalım. 2 ile 3'ü çarpıyorum. 6 artı 1. 6 artı 1 7 bölü 2 yaptı. Yana geçelim. Arkadaşlar burada eksi önde. Bakın arada işlem olmadığı için bu bir tam sayılı kesir. Negatif bir tam sayılı kesir. O zaman eksiyle işimiz yok. Onu önce öne yazacaksınız. 7 kere 1 7. 7 artı 5 yapacağız arkadaşlar. 7 artı 5 de 12'dir. Eksi 12 bölü 7. 5 kere eksi 3 eksi 15 eksi 2. Eksi 15 eksi 2 de eksi 17 yapar. Eksi 17 bölü 5. Arkada 5 kere 3 15. 2 eksi 15 yapıyorum. 2 eksi 15 de eksi 13 bölü 5 yapar. Bu pratikleri nerede kullanacağız? Hemen bir örneğe bakalım. Soru çözerken az önce yaptığımız kuralı kullanacağız arkadaşlar. 1 bölü 14 eksi 8 ve 1 bölü 14 eksi 9'u aynı yöntemle yapacağız. Ne yapıyorduk? 14 çarpı 8 80 32 112. 1 eksi 112 yazıyorum. 1 eksi 112 bölü 14. Aradaki eksi işaretini koyduk.
4 ile eksi 9'u çarpıyorum. 90, 36, 126, 1 eksi 126 arkadaşlar. 1 eksi 126 bölü 14. Hocam bu kadar uğraşmaya ne gerek var? 8'in paydası 1'dir. 1 14 ile eşittir. Aynı şeye ulaşırsınız arkadaşlar. İsterseniz bu yöntem kafanızı karıştırırsa 8'in paydasına 1, 9'un paydasına 1, bütün paydaları eşitleyerek de işlemi çözebilirsiniz. Yine aynı sonucu bulursunuz arkadaşlar. İşlemimizi yapalım. 1 eksi 112 111'dir. Eksi 111 bölü 14. Aradaki eksiği koyuyorum. 1 eksi 126 eksi 125'tir. Parantez koyuyorum. 2 eksi kafa kafaya gelmesin diye. İki işlem yan yana olmaz. Şimdi çıkarma işlemi yapıyoruz. Buradaki parantezi açacağım arkadaşlar. Eksi 111 bölü 14. Eksi eksi artı yapar. Artı 125 bölü 14. Paydalarımız eşit. Üstleri toplayalım arkadaşlar. Eksi 111 artı 125 14 yapar. 14 bölü 14 cevabını bulduk. 14 bölü 14 de 1'e eşittir. Cevabımız 1'miş arkadaşlar. Şimdi sıra sizde arkadaşlar. Yine 5 saniye ara veriyorum. Buyurun. İşlemimizde çıkarma işlemi, bölme işlemi ve parantez içinde çıkarma işlemi var. Çözmeye başlayalım arkadaşlar. 1 eksi 4 bölü 3 bölü parantez içinde 1 eksi 4 bölü 3. Ne yapmıyoruz? Şu hataya düşmeyin arkadaşlar. Buradaki 1 eksi 1 4 bölü 3 işlemini önce yapmayacağız. Çünkü şurada bölme işlemi olduğu için parantez içini yaptıktan sonra 4 bölü 3'ü parantez içindeki işleme böleceğiz. Bundan dolayı dikkatli ve sırayla yapmak zorundayız. Önce parantez içindekini yapacağız. Ön tarafını yazalım. 1 eksi 4 bölü 3'ü yazdım. Bölü işlemimizi koyuyoruz. Şu işlemi yapacağım. 3 kere 1 3, 3 eksi 4 eksi 1 yapar. Eksi 1 bölü 3. Sonra buradaki bölme işlemi yapacağız. İşlemimizi yazalım. Ön kısmını yazıyorum. Onunla yine işim yok arkadaşlar. Birinci aynen yazılır. 4 bölü 3 yazdım. İkinci ters çevrilir. Eksi 3 bölü 1 yazdım. Eksinin nerede olduğu önemli değil arkadaşlar. Şimdi çarpabiliriz. Öndeki 1'i yazıyorum. İşim yok onunla. Eksi ile eksinin çarpımı artı yapar yazdım. 3'ler birbirini götürdü. Yukarıda 4, aşağıda 1 kaldı. 4'ü 1'e bölersek 4 çıkar. 4 artı 1 de 5 cevabını verir. Cevabımız 5 arkadaşlar. D şıkkı. Bir dersimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz soruyu çözüyorsunuz. Cevabınızı yorum kısmına yazıyorsunuz. Ayrıca konu isteklerinizi ve videolarımız hakkındaki önerilerinizi de bekliyorum. Sloganımızı unutmuyoruz. Takipte kalın ve tavsiyeye devam edin. Herkes bir garip matematikçiyi tanıyana kadar. Bir dahaki derste görüşürüz.